Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sonsuz dehlizde farm taktiğimi göstereceğim. Ee, otuz altı dönüyorum ben. Diğerlerini denedim. Diğerlerini otoda dönemiyorum. Yani eğer siz de buraya geldiyseniz otuz altıdaki sürekli otoda bile dönüyor. Bu takımla dönüyorum. Şöyle ayarlarını göstereyim sizlere. Birkaç yere de şu kadroyla geçtim. Bunun A X'i kapalı. Bu zaten açık. Açık. Bunda e, başta hız vurması çok önemli. Bunda da ultiyi kapattım. Sürekli A iki açıkken A iki, yoksa A bir kullanacak. Yani burada amaç Ben Austin Dianmo ile tur metresi çekecek. Ultisini kullandığı zaman Space'de ve Lydia ile tur metresi çekecek. Bir tane göstereyim maç. Nasıl kestiğini görün. Sonra bir yirmi otuz tane direkt baskında göndereceğim. Bu arada şey tutmadı. Hız tutmadı. Yani bu şekilde sıkıntı olur mu bilmiyorum ama yani şu an bozun tur metresini görüyorsunuz. Hız tutsaydı daha iyi olurdu da. Ama yine de böyle de kesecek gibi duruyor. Gördüğünüz gibi Lydia, Space ve Dianmo sürekli tur metresi çekiyor bozdan. Ya bunda mesela hız tutmadı. Ee, yine bir sıkıntı olacağını sanmıyorum ama bir daha başlatalım. Space'in ilk başta direkt yine tutmadı. Bunlara hız işlemiyor mu? Bir deneme yapacağım. Sonra zaten baskına göndereceğim. Baskında ya Allah Allah yine işlemedi. Hız işlemiyor olabilir mi boza? Bir bakayım.
Kontrol etkilerine karşı bağışıklık kazanır. yüzde yetmiş beş daha az tur metresi alır. Hız işlemiyor. <clears throat> Zaten şöyle yirmi tane göndereyim. Her türlü otoda kestiğini göreceksiniz. D mitik bir tane etki vuruşu geldi. yirmi tane de. Yani bu S olsaydı güzel olurdu ama çok şey istiyoruz galiba. <laughs> Aa, S tier şey gelmiş, etki vuruş. Şöyle şeyleri daha çok seviyorum. S tier hız, ne bileyim S tier etki vuruşu. İşe yarıyor. Gördüğünüz gibi bu kadro her türlü kesiyor. Hatta bir beş tane daha göndereyim. Şansa kesmediğini görün. Yine mitik attı, yine korkutma vuruşu attı. İlginç. Neyse, yani bunu göstermek istedim. Eğer böyle otuz altı, otuz altıya kadar, şunu da açayım bari sizlerin göz önünde. otuz altıya kadar gelmiş arkadaşlar varsa ve otuz altıda farm atmıyorlarsa, yani şu hero'larla geyik petine bile gerek yok. Bu hero'larla rahatlıkla bu ayarda otuz altı dönebilir. Yani sizlere bunun videosunu yapmak istedim. Umarım faydalı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.